Ticari hayatımız ev tekstili sektörüyle 1979 yılında Hüseyin Kablan'ın önderliğinde başlamıştır. 40 yılın vermiş olduğu ticari tecrübe ve disiplinle babadan oğula geçen yine ev tekstili sektöründe her geçen gün büyüyerek 2007 yılında Ferhat Kablan'ın önderliğinde bayrağı devralarak Yeni Aydın Halı Yıkama adıyla halı yıkama sektörüne girmiş, o dönemdeki teknolojik makinalarıyla hizmete başlamıştır. Günümüzde her geçen gün hızla ilerleyen teknolojiye ayak uyduran ve sektöründeki yeniliklerin sıkı takipçisi olan firmamız, en modern ve profesyonel makinelerle çalışmaktadır. Firmamızda kullanılan makinaların tamamı, halılarınızın kalitesi ve orijinalliğinin bozulmaması düşünülerek yalnız ISO 9001, ISO 14001, OHSAS, CE, TRB International, Türk Ak Kalite Yönetim Sistemi kalite belgeli firmalardan alınan makinelerle yıkama yapmaktadır. Bunun yanı sıra ismi her geçen gün büyüyen firmamızın marka tescil belgesi alınmıştır. Firmamız Profesyonel Halı Yıkamacılar Derneği Karabük İl Temsilcisidir. Tesisimiz tek çatı altında 700 metrekare kapalı alanda günde 1500 metrekare halı yıkama kapasitesiyle Karadeniz bölgesinin en büyük ve en modern halı yıkama tesisidir.
Firmamızda antibakteriyel dezenfekte havuzu, Mytet bitki özlü halı şampuanı, Era 111 ve tam otomatik halı yıkama makineleri kullanılmaktadır. Tesisimize gelen halıların tamamı yıkama öncesi toz alma işlemine tabi tutulmaktadır. Rulo ve kazan santrifüj sıkmayla kurutma yapılan tesisimizde halılar kapalı kurutma odalarında kesinlikle güneşe maruz kalmadan havalandırılmaktadır. Firmamız halı yıkamanın yanı sıra yorgan, battaniye, perde, tül ve stor perde, jaluzi, yün, yastık, çarşaf, minder, kilim, koltuk yıkama, overlok, bant kaynağı, halı tamiratı, saçak çakma ve yerinde halı yıkama hizmetleri sunmaktadır. Biz ailenizin halı yıkama firması olmayı hedeflediğimiz bu yolda her geçen gün müşteri portföyünü artırarak Yeni Aydın Halı Yıkama ekibi olarak hiçbir zaman heyecanımızı ve işimize olan saygımızı yitirmeden siz değerli müşterilerimizden aldığımız her halının bize olan güvenini gösterdiğine inanarak halılarınızı yıkar, kurutur ve en kısa süre içinde servise hazır hale getiririz.
Firmamız güçlü servis ağıyla Karabük ve tüm ilçelerine ücretsiz servis imkanı sunmakta olup bizi tercih eden müşterilerimize şükranlarımızı sunuyor, uzun süre hizmetinizde olmayı diliyoruz. Yeni Aydın Halı Yıkama Fabrikası.